Ve konuğumuz da İYİ Parti'nin İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu, Ankara'da Fikret Bila bizimle birlikte. Aslında bu bölümde bir kısa süre istedik sizden çünkü tam olarak konuşacaklarımızı bitiremedik. Az önce HDP meselesinde kaldınız. Çok mu sıkıştırıyor tabanınız sizi?
Yok yani taban değil tabii, farklı yerlerden az önce söylediğiniz gibi altılı masayı yıpratacak bir alan olarak görüyorlar. Hani her seferinde sanki biz yeni bir şey söylemiş gibi de bir hava estiriliyor, alakası yok. Yani biz 4 yıldır neredeysek parti kurulduğundan beri ne söylüyorsak aynı çizgide duruyoruz. O masaya oturduğumuzda da düşüncemiz oydu. Ben kendi şahsım adına söylüyorum. Ben siyasete atılmadan önce de bugün ne söylüyorsam o gün de öyle düşünüyordum. Dolayısıyla kimsenin endişesi olmasın. Bakın Genel Başkanımız demin fedakarlık dediniz. Bir feragat etti altılı masanın bir arada kalması için atılabilecek, yapılabilecek aslında en kıymetli şeyi yaptı. Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla ilgili bir feragatta bulundu. Ve altılı masayla alakalı da ne kadar ciddi, ne kadar samimi, oranın bir arada kalması için ne kadar iradesinin güçlü olduğunu herhalde daha iyi başka şekilde anlatamaz, izah edemez. Biz bunları aşarız ama şu şeyin içerisine girmeyiz.
Şunu sormak istiyorum.
Yani muhakkak bir şeyi bize zorla söylettirmek, dayatmak veya belli bir konu üzerinden terbiye etmeye kalkmak. Tabii ki farklı düşüncelere, görüşlere açığız. Ama bunun üzerinden o masanın dağılmasına yol açacak herhangi bir tavır içerisinde de olmayız.
Evet. Bu arada HDP de aslında masada değil ve masada <laughs> olmak da istemiyor.
Değil zaten. Olmak da istemiyor. Hayır, zaten ayrı bir ittifak.
Yani tabii başka bir ittifak.
Cumartesi günü bir şey açıklayacaklar. Yani hani altılı masada hiçbir zaman olmadı.
Cumartesi, evet. Evet.
Ayrı bir ittifak kurma peşindeler zaten. Yani ama ısrarla, kasıtlı olarak dağıtmak için önümüze getiriliyor.
Evet.
Biz de sabırla <laughs> anlatmaya devam edeceğiz.
İktidarın hamlelerinden bahsedeceğiz birazdan. Özellikle konut hamlesi ve konut hamlesi bir işe yarayacak mı onlar açısından?
Evet.
Yurttaşın işine yarayacak mı? Bu konut hamlesi en önemlisi o tabii ki. Ama öncesinde müsaade ederseniz İsmail Saymaz'a bağlanmak istiyorum. Çünkü bugün bir haber çıktı ve denildi ki, daha doğrusu sosyal medyada çıktı bu haber. Amerika'ya gidiyor Kemal Kılıçdaroğlu Ekim ayında dedi. Washington'a gidiyor ve hatta programda böyle tane tane anlatılmıştı. Daha sonra Amerika'dan gazeteciler yazdı. Programda böyle bir şey yok. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir Amerika seyahati yok diye. İşte tam bu sorular, bu karmaşa içinde İsmail Saymaz Kemal Kılıçdaroğlu'yla konuştu ve sordu. Değil mi İsmail? Ne cevap aldın?
İsmail, beni duyuyor musun? Arkadaşlar, İsmail'i duyamıyoruz. Düştü mü? Tekrar arayacaksınız. Peki siz tekrar ararken siz de duydunuz herhalde Amerika gezisini, değil mi?
Evet, evet.
5 Ekim'di galiba bir Amerika seyahati olacak diye.
Bayağı geniş bir İsmail.
Bayağı geniş, evet, bayağı fazla görüşme olacaktı. İsmail.
2 Ekim'den hemen sonra.
İsmail.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Biraz evvel hattan düştün. Ben izleyicilerimize de stüdyodaki konuklarımıza da anlattım.
Evet.
Amerika ile ilgili bir gezisi olacağı Amerika'ya söylendi Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Sen de sordun, olacak mı olmayacak mı bu gezi? Böyle bir şey var mı?
Evvela stüdyoda Buğra Kavuncu'ya, Barış Pehlivan'a, Ankara'dan Fikret abiye bol selamlar, iyi akşamlar diliyorum size.
İyi akşamlar.
Sağ ol.
Kılıçdaroğlu 9-13 Ekim'de Amerika'nın başkenti Washington'da olacak.
Hı hı.
Bu netleşti ve burada gerçekleştireceği temaslar olacak. Şimdiden buna dair çeşitli haberler ve açıklamalar yapılmaya başlandı. İşte burada Washington'da kimlerle görüşeceğine dair hatta çeşitli iktidar cenahından spekülasyonlar da var.
Hı.
Burada devlet yetkilileriyle görüşüp görüşmeyeceğine dair kimi iddialar da var. Dolayısıyla bu konuyu sormak üzere ben Kemal Bey'i aradım. Kemal Bey şimdi İzmir'deki milletvekili kampında aynı zamanda. Dolayısıyla kendisi bu hususa açıklık getirdi. Tam olarak aslında açıklamanın birazdan bana yaptığı açıklamanın bütününü okuyacağım ama özetle şunu söylüyor. Biz muhalif partiyiz ve iktidar sahipleriyle görüşmeyiz, iktidarla görüşmeyiz. Biz orada tam olarak şu cümleyi söylüyor. Muhalefetteyken prensip olarak iktidarla görüşmeyiz diyor. Kimle görüşürler? Buna ilişkin olarak da diyor ki dünyada daha hakkaniyetli paylaşıma inanan aktivistler ve burada mücadele veren siyasi isimlerle görüşeceğim diyor. Bu çarpıcı tabii, yani orada Amerikalı bakanlar ve devlet yetkililerle görüşmeyeceği sonucuna bizi ulaştırıyor. Açıklamanın bütünü şöyle, tane tane de okumak isterim çünkü kritik önemde olacak hem bu seyahat hem bu seyahatin her bir etabı Türkiye açısından hem CHP açısından hem de Türkiye açısından kritik önemde olacak. Kemal Bey şöyle söyledi bana. Bir kere şunu söyleyeyim, muhalefetteyken prensip olarak iktidarla görüşmeyiz. Çünkü siz muhalefet olarak o masaya oturursanız ancak icazet almak için oturursunuz. Bunu en iyi Erdoğan bilir. Ona sorun, söyler. Ama benim yeni bir dünya vizyonum var elbette. Vahşi kapitalizm ve neoliberalizm dünyaya çok zarar verdi.
Küçük bir azınlık bu sayede dünyaya hükmetti. Ülkemizde bu insafsız sistemden nasibini aldı. İşte ben bu vahşi düzene meydan okuyorum. Ve biliyorum ki Bay Kemal dünyada yalnız değil. Çok sayıda Bay Kemal var dünyada. Ben de o Bay Kemal'lerin bir araya gelmesi ve daha hakkaniyetli bir dünyayı konuşması gerektiğine inanıyorum. Dünyada daha hakkaniyetli paylaşıma inanan aktivistler, bu uğurda mücadele veren siyasi isimlerle görüşeceğim. Birlikte dünyayı nasıl daha yaşanılası bir yer haline getireceğimizi konuşacağız. Dünya hasta, şifaya ihtiyacı var. Bu yüzden iyi insanların bir araya gelmesi şart. Bunu yapacağız. Benim öğrendiğim kadarıyla Kemal Bey'in görüşeceği isimler arasında vaktiyle Demokratların başkan adayı olan sosyalist senatör Bernie Sanders ile Türk öğrenciler ve iş dünyasından kimileri de olacak.
Bernie Sanders.
Büyükelçiliğimizi de ziyaret edebilir Kemal Bey. Şimdiden anlaşılıyor ki burada Amerika'da iktidar sahipleriyle değil, Amerika'daki hem Amerika hem dünya açısından daha adil bir dünyaya inanan isimlerle bir araya gelecek.
Peki İsmail, bir gazete Washington Post ziyareti olacağı iddia edilmişti.
Evet.
Bir Amerika Büyükelçilik ziyareti olacağı, Dünya Bankası'na gideceği, Türk öğrencilerle bir araya geleceği ve düşünce kuruluşlarıyla bir araya geleceği.
Evet. Evet.
Bu özellikle Dünya Bankası'nı ziyaretini teyit etti mi sana?
Evet, evet.
Bir şey söyledi mi bu konuda?
Bunu ben teyit edemedim, bunu ben teyit edemedim. O hususta kesin bir yanıt vermeyeyim. Çünkü taslak aşamasında olduğunu söylediler.
Hı.
Ziyaretlerin taslak aşamasında olduğunu söylediler. Hatta bir isimden daha söz edildi. İlhan Omar.
İlhan Omar. Hı hı.
Omar değil mi? Evet. Amerikalı siyahi kadın milletvekili.
Hı hı.
Bu da görüşebileceği isimler arasında yer alıyor. Ancak netleşmediği için kesin bir bilgi aktaramıyorum. Ancak söz ettiğim isimler kesine yakın. Bernie Sanders özellikle kesine yakın.
Hı hı.
Fakat dediğim gibi Büyükelçiliğimizi ziyaret edecek Kemal Bey. Türk öğrencilerle ve iş dünyasıyla buluşacak. Bunlar seyahatinin en önemli parçaları olacak. Yaklaşık 4 günlük bir seyahat olacak.
Hı hı.
Bu seyahatin ayrıntılarını hem CHP Genel Merkezi'nden hem de CHP'nin Amerika temsilcisi Yurter Özcan'dan öğreneceğiz. Dolayısıyla belki takip de ederiz aktif olarak, belli mi olur? Dolayısıyla şimdiden Kemal Bey bu hususa açıklık getirdi.
Evet. İsmail koptu ama söyleyeceklerini söyledi.
Söyledi.
Çok teşekkür ediyoruz bu bilgi için. Çünkü gidecek mi gitmeyecek mi? Kimisi diyordu gelecek, hatta programdan bazı bilgiler de verdi. Ama bazıları da dedi ki Amerika'da böyle bir program yok şu anda. Sen netleştirmiş oldun. Çok teşekkür ediyorum İsmail.
İyi yayınlar dilerim. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Evet, bu bilgiyi de verdikten sonra biraz konut meselesine girelim istiyorum. Buğra Bey, şimdi Tayyip Erdoğan geçtiğimiz hafta bir proje açıkladı, bir konut projesi açıkladı ve 5 milyona yakında başvuru olduğu söyleniyor. Bugün bir indirim de söz konusu oldu.
%25.
%25'lik bir indirim söz konusu oldu. New York'tan dönüşte Erdoğan bu konuda bir açıklama yaptı. Şimdi grafik gelecek ekrana. Diyor ki Cumhuriyet tarihinin en geniş, en kapsamlı konut kampanyasını başlatmış olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Özellikle bir süredir dengesiz görünüm sergileyen kira ve konut fiyatlarının da makul seviyelere düşmesini bekliyoruz. Bu olacak, bundan hiç şüphem yok. Tüm bunlara rağmen muhalefet tarafının projeyi eleştirmek için gösterdiği gayreti anlamakta zorlanıyoruz. Esasen muhalefetle bizim aramızda şöyle açık net bir fark var. Biz dertliyiz, inanın bunların derdi yok. Bunlar başka yerlerde işleri güçleri alavere dalavere. Bizim tek derdimiz var, o da millet, bunlarsa illet. Tabii bunlar kurdukları masaya yabancı büyükelçilerden terör örgütleri yandaşlarına kadar herkes toplayıp bir tek milleti dışarıda bırakmak suretiyle netice alacaklarını zannediyorlar ama yok. Bir şey daha söyledim. Biz şimdi bu adımı atmakla beraber seçimden sonra da bu işin ikinci etabını başlatacağız. Bunlar ikinci etabı da duyunca iyice rahatsız oldular. Çalış sen de yap ama senin öyle bir derdin yok. Biz muhalefete sadece diyoruz ki siz gelin bizi izlemeye devam edin. Yani böyle bir derdiniz yok mu Buğra Bey muhalefet olarak? İşiniz gücünüz alavere ve dalavere mi diye <laughs> sormak istiyorum size.
Yani hani şimdi o beyanı okuyunca diyorsunuz ki yani elinden gelse muhalefet olmasın. Yani muhalefetin zaten varlık sebebi o. Muhalefet eleştirmek için bir çaba içerisinde de değil. Ortaya, ha güzel olan ortaya bir proje kondu. Yani ortaya somut bir proje kondu. Hani onu tercih ederim. Hainler, illetler, zilletler, şunlar, bunlardansa arkadaş çalışın, getirin projeyi. Güzelse tebrik edilir, iyi oldu, memleketin hayrına denir. Eksikleri varsa eksiklerini söyleriz. Şimdi biz eksiklerini söylüyoruz bu projenin. Bir, bu ülke ekonomisine büyütecek, kalkındıracak bir proje değil. Fikret Bey çok güzel bir yazı yazmış bununla.
Evet.
Okudum da onu. Yani hatta sosyal bir proje değil, bu
Seçim yatırımı, sandık.
yok, siyasal bir proje, siyasal konut projesi demiş Fikret Bey yazısında. Aynen öyle. Bir kere belli bir gelir düzeyinin üzerindeki vatandaşa hitap eden bir proje. Çünkü aylık taksit ödemelerine baktığınızda bir tarafa da 5500 lira asgari ücreti koyduğunuzda ki Türkiye'deki %48 nüfusunda asgari ücretle geçindiğini varsaydığınızda bir kere bunun kesinlikle yoksul, sıkıntı içerisindeki vatandaşın konut edinmesine yönelik bir proje olmadığını Geliri belli düzeyin üstünde olan vatandaş için bunun bir imkan olduğunu net görüyorsunuz. 5500 asgari ücret alacaksınız. İşte 82 artı 1 olursa 60 bin lira peşinat ödeyeceksiniz. Yani asgari ücret alan vatandaşın ne kadarı 60 bin lira peşinat ödeyebilir? Ondan sonra da 240 ay boyunca 2280 ki o da memur maaş zammı oranında artacak. Yani orada oturduğunuz evinde kirasını ödeyeceksiniz.
Bu arada ama oturduğunuz evin de kirasını ödeyeceksiniz.
Bu 3 artı 1 olursa da rakam 3187 liraya çıkıyor. Şimdi 3187'yi verdi. Geriye cebine kalan 2000'de hangi asgari ücretli geçinecek? Bir de çok güzel bir tespit yapmış Fikret Bey orada. 6 ay sonra şu andaki mesela 3 artı 1 evin fiyatı 850 bin liraysa 1 milyon küsura çıkıyor tahmini memur maaşına yapılacak zamla. Bu aslında bir nevi şuna da geliyor. Evet, AK Parti'ye oy vermezseniz bu projelerin devamında gelmez gibi bir kitleme gibi bir durum var. Değil, devlette devamlılık önemlidir. Ben de çok net olarak diyorum ki bu konutlar sahiplerine elbette ki teslim edilir ama problem o değil. O konuda alanın evinde işsiz genç oturduğu sürece onun hiçbir kıymet harbiyesi yok. Biz de diyoruz ki çok daha iyi şartlarda, çok daha huzurlu, işsiz gençlerin olduğu evler değil, evle beraber gençlerin de iş bulabileceği bir Türkiye'yi var etmemiz lazım. Bunun ekonomiye, milli gelire, işte dış borcun azalmasına veya dolarla ilgili yaşadığımız sıkıntıya, cari açığa hiçbir faydası yok. İşte bugün faizle ilgili karar da açıklandı. Hatırlayın, 2018'de bizim Ümit Özdağ'ın çok güzel böyle 2 dakikalık hap gibi bir tweet'i var. 2018'de çok net olarak Cumhurbaşkanı demişti ki faiz sebep, enflasyon sonuç, her şey iyi olacak. O günden bugüne 4 yılda dolar son bir yılda %51 değer kazanmış. Milli gelir düşmüş. Yani hiçbir şey iyiye gitmemiş. Bu tekrar söylüyorum, yani muhalefet sadece eleştirmiş olmak için eleştirmemeli, doğru. Somut bir proje olması olumludur. Ama bunun akıbeti belli değil. 2019 yılında yerel seçimlerden önce gene sosyal konut verildi 100 bin. Şimdi biz mesela İstanbul'da önümüzdeki hafta o 100 bin konuttan iki tane daire almak için taksit ödeyen vatandaşla görüşeceğiz. Bir kısmıyla görüştük. Bazı yerlerde temel bile atılmamış. Böyle de bir realite var.
Mağduriyetler var.
Ama bu Türkiye'de dar gelirliye, asgari ücretle yaşayanların konut edinmesine çare olacak bir proje değil.
Fikret abi, çare olmayacak ama 5 milyon başvuru var. Peki kim başvuruyor o zaman?
Evet İpek, önce Buğra Bey'e teşekkür ederim yazıma yaptığı atıf sebebiyle. Şimdi asgari ücretlinin başvurduğunu zannetmiyorum ben, ek gelirleri yoksa. Emeklilerin de başvurduğunu zannetmiyorum, onların da ek geliri yoksa. Böyle bir projeye başvurmak için bir kere 2+1 için 60 bin, 3+1 için de 85 bin lira peşinat ödemeniz gerekiyor. Bunlar dar ve sabit gelirli vatandaş için küçük paralar değil. Bankadan kredi alsanız kredi faizleri çok yüksek, onu da ayrıca ödeyeceksiniz. Dolayısıyla belli bir gelirin üzerinde olan insanlar buna başvurmuşlardır. Bu bakımdan ben bunun sosyal bir yönü yok, bu siyasal bir proje demiştim. Nedeni şu, şimdi seçimden önce 9 ay 10 ay önce bir proje ortaya koyuyorsunuz. İnsanlar bu projeye girecekler ve seçimde diyeceksiniz ki bu projenin devam etmesini istiyorsanız bize oy verin. Vermezseniz ev alamazsınız. Böyle bir şantaj tarafı, tehdit tarafı da var bunun yani. Yani seçimin öncesinde koyuyor, evleri seçime kadar yapamıyor. Seçimden sonra 2 yıl içinde teslim edecek. Eğer bu evi almak istiyorsan bana oy ver veya vermeye devam et projesi bu. Bu bir anlamda bir siyasi,
Ama bütün muhalefet zaten dedi siz alabiliyorsanız alın biz devam ettiririz onlar yapamasa da dediler aslında, değil mi?
Tabii yani.
<laughs> bu siyasi bir havuç gerçekten.
Evet.
Bir de miktarlar yüksek, yani asgari ücret alacaksınız. 2280 lira taksit ödeyeceksiniz. Buraya başvurduğunuza göre sizin eviniz yok demektir. Demek ki kirada oturuyorsunuz. Belki bir o kadar kira ödeyeceksiniz. Zaten asgari ücret bitiyor. Yani onun için asgari ücretli bir insanın başvurması mümkün değil. Ayrıca yılbaşlarında ve 6 aylık devrelerde memur zammı kadar da artırıyorsunuz fiyatı. Bu aşağı yukarı ortalama %25 hesaplanıyor. Evin fiyatı 3+1'in 1.150.000 liraya falan çıkıyor. 2+1 de 800-900 bin liraya çıkıyor. Yani siz ödüyorsunuz, ödedikçe evin fiyatı artıyor. Düşmüyor borcunuz, borcunuz artıyor. Bu yönlü itibariyle de sosyal bir proje değil bu. Tamamen oy avcılığına dönük bir proje. Şunu da söylemek lazım. Yani TOKİ kuruluş amacından çok sapmış bir kurum durumunda şu anda. TOKİ kendi işte kanununda dar ve sabit gelirleri ev sahibi yapmak, konut sahibi yapmak için kurulmuş bir kurumdur. Böyle işlev gördüğü dönemler olmuştur. Özellikle CHP'nin iktidar ortağı olduğu ve TOKİ'nin başında CHP bürokratlarının olduğu dönemde böyle sosyal projeler yapıp gerçekten amaca uygun işlev görmüştür. Ama AK Parti döneminde TOKİ yandaş müteahhitlere inşaat dağıtan bir kurum haline geldi. Lüks inşaatlar, villalar, çok lüks rezidanslar. TOKİ nitelik değişti. TOKİ bir sosyal amaçlı kurum olmaktan çoktan çıktı. Onun için ben bu projeyi inandırıcı bulmadım. Ayrıca kaynak konusunda sıkıntı var Türkiye'de. Yani hazinede para yok, Merkez Bankası eksi de, dış borcumuz 500 milyar dolara yaklaşmış durumda.
Ufak tefek ülkelerden döviz versinler, dolar göndersinler diye geziyoruz, el avuç açar duruma gelmişiz. Bu finansman nasıl yapılacak? Bu da çok detaylı çalışılmış bir konu değil.
Evet.
Bu bakımdan ben siyasi bir proje dedim. Keşke Buğra Bey'in dediği gibi sosyal amaçlı olsa, fiyatları çok daha düşük olsa, hatta CHP'nin belki 1 Ekim'de bir kanun teklifi olarak getireceği gibi konutlar devlet imkanları yapılsa, bitse, teslim edildikten sonra makul bir taksitle ödense o zaman sosyal proje olur. Aynı iktidar siz Suriyelilere bedava ev yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bunu Suriye'ye ev yapacak, <clears throat> Suriyeli'ye ev yapacak para buluyorsunuz. Türk vatandaşlarına niye yapacak para bulmuyorsunuz? Bu kadar siyaset kokuyor ki onun için o yazıyı yazmıştım peki.
Evet, teşekkür ederim Fikret abi. Barış, aslında bu evleri nasıl alabileceğini bakan kurum açıklamıştı biliyorsun. Dedi ki işte ek mesai yapın, eşinizden, dostunuzdan isteyin, borç alın, harç alın, alın diye bir rehberlik hizmeti de verilmişti.
Hı hı.
Sen ne yaptın?
Ne olacaktı?
<laughs> Başvurdun mu?
<laughs> Gece saatlerinde çalışıyorum gördüğün gibi canlı yayında.
Ek mesaide
<laughs> Ek mesai.
Ek mesai yapıyor.
Şimdi Fikret abi hani TOKİ dedi ya, kuruluş amacına uygun olmayan bir faaliyet içinde.
Hı.
Yarınki Cumhuriyet Gazetesi'nde TOKİ'nin kasasındaki şüpheli işler başlıklı bir yazı yazdım.
O.
Şimdi şöyle bir ya inanın şaşırdım, yazarken çok şaşırdım ama belgeleri görünce artık hani çok canım da sıkıldı.
Bir daha söyle, TOKİ'nin kasasındaki şüpheli işler.
Kasasındaki şüpheli işler başlıklı bir yazı yazdım. Koskoca TOKİ'nin, 38 yıllık TOKİ'nin üzerine kayıtlı kaç otomobil vardır sizce? Tahmin edemezsiniz biliyor musunuz? Bir tane.
Aa.
Ben de çok şaşırdım. 2 gün önceki Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sisteminde sadece bir araç gözüküyor. 95 model Ankara plakalı bir araç gözüküyor. Ve üzerinde 14 ayrı haciz kararı var.
kiralıyorlar.
O aracın.
60 yani.
Şimdi bu ne anlama geliyor? Bütün araçlarını ya kiralıyorlar ya da başkasının üzerine. TOKİ. Sadece bu mu? Bir alacaklının TOKİ'den alacaklı dosyasını inceledim. Yani TOKİ'den alacağı var, dava açmış, kazanmış. <clears throat> Mecburen hacize gitmiş. Çünkü TOKİ vermiyor parasını.
Müteahhit mi?
Hayır.
Hı.
Mesele şu. En nihayetinde haciz kararı verilmiş ve bankalara yazı yazmış bu vatandaş. Yani hani TOKİ'nin hesaplarına el koyun. Neyse ne değilse. 6 ayrı bankanın, içinde bir kamu bankası da var. Verdiği yanıtı inceledim. 6 bankada şunu söylüyor. Ya bu adamların bizde hesapları var ama 0 lira var. Ancak hepsi de aynı şeyi söylüyor. Bu adamların yani TOKİ'nin haciz kararı var bizim şeyimizde bankada.
TOKİ'nin.
Bütün hesaplarında blokeler var. Siz de sıraya alıyoruz. Kimisi 9 ayrı haciz kararından bahsediyor, kimisi 3 ayrı haciz kararından bahsediyor. Aralarında bir tane de kamu bankası var. Bakın çok ciddi bir şeyden söylüyorum. TOKİ'nin parası olmadığından bahsediyorum. 6 ayrı bankanın verdiği yanıta göre.
Para da olsa
Ve senin kaynağın da haciz sırasına mı girmiş?
benim kaynağım da haciz sırasına girmiş. Tamamen belgeler bazlı konuşuyorum. Bu çok iddialı bir şeyden bahsediyorum. Ben şunu soruyorum. Bizim TOKİ'ye ait olduğunu düşündüğümüz paralar, TOKİ'ye ait olduğunu düşündüğümüz gayrimenkuller, TOKİ'ye ait olduğunu düşündüğümüz otomobiller aslında kimin üzerine kayıtlı? O paralar hangi hesaplarda tutuluyor? O araçlar kiralanıyor mu tamamen? O gayrimenkullerin asıl sahibi kim? Bakın belgeyle yazdım. Yarın zaten Cumhuriyet Gazetesi'nde görürsünüz. O anlamda Fikret abi doğru soruları soruyor. Bir, inanmadığını belirtiyor. Bir de zaten siz de diyorsunuz ya bu kadar peşinat alınıyor vesaire. Tam da aslında bu benim dile getireyim iddiayı da doğrulayan bir şey. Kasada para yok. Var olan paralar üzerinde de haciz kararları var.
Bunlara cevap alabiliyor musunuz?
Çok kritik bir şeydi.
Yazdınız mesela. Yani kurum size irtibata geçip
Yarın.
Tamamen belgeli yazdım. Tamamen belgeli yazdım. Yani ben inanmadım açıkçası. Hani dava dosyası.
Ama bu soruların cevabı şu an yok sende.
Şu an yok. Şu an yok.
Soruyorsun ve TOKİ'den bunun cevabını bekliyorsun.
Soruyorum. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Çünkü yani çok ciddi bir iddia. Ben tabii hani dava dosyalarını da biliyorum, numaralarını da biliyorum. Verdiği, bankaların verdiği yanıtların resmi yanıtları da var. Ben de belgeli bir şekilde bunları sayfaya taşıyorum. Umarım, bakın çok can sıkıcı bir şey söylüyorum bir gazeteci olarak. Umarım ben yanlış bir şey yazmışımdır.
Evet.
Umarım ben yanlış bir şey yazmışımdır.
onlar da düzelt.
TOKİ bu hale düşmemiştir 38 yıl.
Çünkü milyonlarca insanın umut bağladığı bir kurumdan bahsediyorsunuz tabii.
Umut bağladığı bir şeyden, bir yerden bahsediyor. Çünkü Türkiye tarihi maalesef böyle kandırmalara çok fazlasıyla şey oldu, yüzleşti ve çok ciddi intiharlar, aile dağılmaları, maalesef çöküşler yaşadı aileler. İnşallah böyle bir şeye gitmez mesele.
Ama devlet eliyle de...
Kamuda şeffaflık şart.
Maalesef.
Yani yoksa bunları daha çok yazarsınız.
Kesinlikle.
Buğra Bey, çok teşekkür ederiz konuk olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun, yine bekleriz.
İyi yayınlar.
Sayın seyirciler, tarih 13 Eylül. Mahsa Amini Tahran'daki ailesini ziyarete giderken saçının bir kısmı göründüğü gerekçesiyle ahlak polisi tarafından gözaltına alındı. Darp edildi, hastaneye kaldırıldı. Tedavisinin 3. gününde hayatını kaybetti. Görüntüleri göreceğiz şimdi. İranlı kadınlar sokaklara döküldü. Binlerce kadın saçını kestiği görüntüyü sosyal medyada paylaşıyor. Protestolarda kadınlar kahrolsun şeriat, Hümeyni'ye ölüm, zalimlere ölüm ve diktatöre ölüm sloganları atıyor. Polis kitleye plastik mermi